Merhaba hepinize. Benim adım Matt ve Şifaya Doğru Yol kanalıma hoş geldiniz. Beni Instagram'dan da takip etmiyorsanız oradan da takip etmenizi öneririm. Hem YouTube'da hem de Instagram'da yeni videolar yapıyor olacağım. Bu videoda sizlere bir haber vermek istiyorum. Uzun zamandır üzerine uğraştığım, yazdığım bir kitap var. Kendi kronik hastalık hikayem ve iyileşmek için kullandığım tüm yöntemlerin hepsini tek bir kaynakta topladım. Ve özünde bu kitabın amacı şu olacak. Kronik hastaysak, özellikle fibromiyalji, İBS, kronik yorgunluk sendromu, anksiyete, depresyon ve bunlar gibi uzun vadeli ve görünmez hastalık olan hastalıklara sahipsek, o zaman hepinizin kullanabileceği ve verim alabileceği, iyileşmek için kullanabileceğiniz düşünceler, yöntemler ve teknikler. Bunların hepsini tek bir kitap halinde topladım. Kitap çok uzun değil, o yüzden okuması da çok kolay ve çok yüklü bir şekilde her bölümde detaylıca bilgiler veriyorum. Hem fizyolojik olarak iyileşmemiz için nelere ihtiyaç duyduğumuzla ilgili bilgi veriyorum, hem de benim aktarmak konusunda daha çok önem verdiğim ve bence sizin de en çok işinize yarayacak olan kronik hasta olduğumuzda iyileşmek için ihtiyaç duyduğumuz zihin yapısı. Bunu özünde işleyerek veriyorum kitap boyunca. Kitabın birçok farklı noktasında zihin konusuna girip çıkarak sürekli sizin de aklınızda iyileşmeye dair tohumlar oluşturmaya çalışıyorum bu kitapta. O yüzden çok faydalı olacağını düşünüyorum. Kitabı üyelik sistemime dahil olan herkese veriyor olacağım. Eğer YouTube kanalıma üye olursanız bana bir e-mail yoluyla bu e-mail adresinden üye olduğunuzu gösteren bir şey atarsanız, mesela üyelik sayfasının bir SS'i olabilir. O zaman ben size kitabı yollayacağım. Umuyorum ki bu kitapla beraber çok fazla verim alabileceksiniz. İyileşme yolculuğunuzda da size yardımcı olacaktır.